Herkese merhabalar, T A Podcast'a hoş geldiniz. Bu hafta yine çok özel bir konu ve çok özel bir konukla karşınızdayız. Bu hafta İran'a gidiyoruz. Orta Doğu'nun kilit ülkelerinden bir tanesini konuşacağız. Ancak İran'ı Suriye ve Lübnan bağlamında konuşacağız bu hafta. Dediğim gibi çok önemli bir konuğum var. İran Araştırmaları Merkezi Başkanı ve Marmara Orta Doğu ve İslam Ülkeleri Araştırmaları Enstitüsü öğretim üyesi Sayın Doçent Doktor Serhan Afacan hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk Tuğba Hocam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Davet için ayrıca teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz kabul ettiğiniz için hocam. İfade ettiğim üzere bu hafta İran'a gidiyoruz. İran'ın Suriye ve Lübnan politikaları hakkında konuşacağız. Ancak ben öncelikle İran ve Suriye ilişkilerine bir perspektif çizelim istiyorum. Çünkü Hafız Esad döneminde başlayan ilişkiler var hepimizin bildiği üzere. Ancak bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran İslam Devrimi ile birlikte gelişen ve güçlenen ilişkiler söz konusu iki ülke arasında. Biz İran İslam Devrimi'nden bugüne baktığımızda, daha doğrusu sekiz Aralık iki bin yirmi dörde baktığımızda Suriye ve İran'ın içinde bulunduğu tablo bize ne anlatıyor? Oradan başlayabilir miyiz?
Suriye ile İran'ın içinde bulunduğu tablo Tuğba Hocam bence uluslararası ilişkilerin bazen ne kadar girift ve bazı ezberleri bozacak mahiyet kazanabileceğini bize gösteriyor. Bunu e, müsaade ederseniz birkaç açıdan izah etmeye çalışayım. Şimdi birincisi dünya tarihinde en azından yirminci yüzyıl bağlamında konuşalım. Bazı çok enteresan yıllar var. E, bunlardan bir tanesi biraz Orta Doğu, biraz geniş Orta Doğu diyelim, Büyük Orta Doğu da diyebiliriz. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Tuğba Hocam malum. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş dokuzda neler oldu? Ben hafızamı biraz da tazelemek için notlar da almıştım. Malum bunlardan en önemlilerinden bir tanesi Şah düştü. İran devrimi oldu. bir Şubat'ta işte Şah on altı Ocak'ta ülkeyi terk edince bir Şubat'ta Humeyni düştü. Dolayısıyla İran devrimi. İkinci bir tanesi devrimden çok kısa süre sonra Camp David Antlaşması resmi olarak imzalandı. Dolayısıyla bu Orta Doğu'yu dönüştüren bir şey oldu. Mısır'ın yani Arap-İsrail Savaşı'nın dışında kalması bambaşka bir noktaya getirdi işi. Her ne kadar biraz uzak olsa da İran'ı etkilemesi açısından çok önemli. Pakistan'da Ziyaül Hak iktidara geldi. Bu da fevkalade önemli bir şey oldu. Aynı senenin Temmuz ayında bu defa Saddam Hüseyin ve Irak'ta Cumhurbaşkanı oldu. Bu da fevkalade önemli bir şey. Bundan birkaç ay sonra elçilik baskını oldu Tahran'da. Bu da malum Orta Doğu'yu İran-A B D ilişkilerini kalıcı şekilde değiştirecek bir olay olarak tarihlere geçti. Bundan kısa süre sonra bu defa Kasım ayında Kabe baskını oldu. Cüheyman el-Uteybi malum bu da Suudi Arabistan'ı korkunç sarstı. Herkesi sarstı ama biraz da Suudiler ve biliyorsunuz buna geçtiğimiz aylarda e, Muhammed Bin Selman özel olarak yetmiş dokuza referansta bulundu. Bir daha yaşatmayacağız o yılı falan diye. Çünkü dedi bizi şoka soktu, travmatize etti ve bir sürü reform adımlarından o zaman Geri adım atılmıştı bu işte tırnak içinde daha radikallerden gelen tepkilerden dolayı demişti. Aralık ayında bu defa Sovyetler Afganistan'a girdi. Şimdi yetmiş dokuzdan bahsediyoruz ve bu arada sizin çok iyi bildiğiniz üzere Tuğba Hocam yetmiş beş yılında başlamış olan Lübnan İç Savaşı da bütün hararetiyle devam ediyor. Şimdi bu bağlamda zaten herkes bir şekilde müttefiğe sarılmak istiyor, bir müttefik bulmaya çalışıyor ve müthiş bir güvensizlik ortamı var. Hem ülkelerin kendi ulusal sınırları içinde güvensizlik ortamı var, hem de ülkelerin kendi içinde güvensizlik ortamı var. Burada bence İran'la Suriye ilişkilerin bu kadar girift hale gelmesi İran'dan ziyade Suriye'nin durumuyla alakalıydı. İran mutlaka arayıştaydı zaten kimle müttefik olurum diye. Çünkü bir anda bütün denklem bozuldu. Mısır'la olan ilişkiler bozuldu. Malum Arap Körfez ülkeleri zaten bir tedirginlik içinde bulundular. Hümeyni çok agresif bir adamdı. Bakın yani hatırlamak lazım. Hümeyni'nin söylemleri, Hümeyni'nin yayınladığı bildiriler falan hani tabirim mazur görün, yenilir yutulur cinsten değildi. Çünkü Hümeyni'nin bütün bildirilerin temeli şuydu: bütün bu devletler gayrimeşru. Bunlar emperyalist uşağı, Amerikan uçağı, uşağı, Siyonist uşağı, hatta Enver Sedat'la girdiği e, dalaşı hatırlayalım. Münakaşayı hatırlayalım. Enver Sedat Hümeyni için bu Müslüman değil, bu İslam değil, Hümeynizm demişti. Hümeyni de Enver Sedat için asıl o Müslüman değil, Mısırlılar bizim Şah'a yaptığımızı ona yapacak falan demişti. Dolayısıyla böyle bir durum var. İran-Irak Savaşı'nın arka planında da zaten Hümeyni'nin bu agresif tavrının olduğunu hatırlamamızda fayda var. Şimdi burada bence Suriye'nin durumu çok kritik. Şu nedenle malum Camp David anlaşmalarından sonra Suriye'de Mısır ilişkileri koptu. Ta seksen dokuz yılında tekrar tesis edilinceye kadar ki zaten bilindiği gibi e, Mısır Arap Birliği'nden de atıldı. Yani <laughs> merkezi Kahire'de olan Arap Birliği'nden atıldı ve e, hatırladığım kadarıyla Tunus'a taşınmıştı e, Arap Birliği'nin merkezi de. Ve diğer taraftan zaten Irak bağısıyla Suriye bağısı kanlı bıçaklı. Onların da kendi içinde bir takım elbette sebepleri var. Ve diğer bir taraftan da Lübnan İç Savaşı devam ediyor. Suriye zaten tarihsel olarak Lübnan üzerine hak iddia eden bir ülke. Dolayısıyla asıl e, muhafazaya, korumaya, ittifaka ihtiyacı olan taraf Suriye'de esasen. Amerika'nın pozisyonuna İsrail'e hiç değinmedim bile. Zaten bunlarla Suriye'deki Baas rejimi oldukça gergin bir durumdaydı. Amerikan yaptırımları, Amerikan baskısı ve tabii ki Suriye topraklarının İsra- İsrail işgali altında bulunması. E, dolayısıyla anti-emperyalizm ve anti-siyonizm paydasında, ortak paydasında ve diğer taraftan Mısır'la e, ve Irak'la olan karşıtlıkta, bu iki ülke, ülke olan karşıtlık konusunda e, İran'la Suriye'nin birleştiğini söyleyebiliriz. Peki bu birleştiği ittifak durumu nerede kendini en somut gösterdi? Kuşkusuz İran-Irak Savaşı döneminde. Saddam Eylül ayında Şattül Arap'ı geçip İran'ı işgal edince, savaş başlayınca Suriye bir Arap ülke olmasına rağmen, Arap rejimi olmasına rağmen İran'ın yanında saf tuttu. Ve dolayısıyla burada artık ilişkiler çok daha stratejik bir boyut kazandı.
Ve Orta Doğu'da söylediğim gibi en girift, en enteresan ilişkiler şu açıdan enteresan. Bir tarafta bir teokrasi var, İran İslam Cumhuriyeti, ama diğer tarafta biliyorsunuz işte Nusayriler, Suriye rejimi, her ne kadar işte anayasada İslam falan olsa da olabilecek en seküler rejimlerden bir tanesi. Kesinlikle Şiilik ortak paydası yok. Nusayrilerle on iki İmam Şialarının hiçbir surette alakası yok.
Her ne kadar fetva almış olmalarına rağmen yani Musa mesela iki, bu ikili ilişkinin itikadi boyutundaki önemli aktörlerden bir tanesi, fetvayı o verdi.
Evet, evet. Evet, yani
Ancak bunun tabii itikadi boyutunu geçiyoruz. Ne olursa olsun Şiilik ortak paydası yok diyebiliriz.
Kesinlikle ve, e, dolayısıyla bir sürü aralarında coğrafi bir yani komşuluk yok. Arada Irak var malum. Suriye'yi hariç tutarsak Irak var. Ve bir tanesi Arap yoğunluklu bir ülke. Diğer bir tanesi bilindiği gibi Türk ve Fars yoğunluklu bir ülke. Bütün bunlara rağmen girit bir ilişki olarak bin dokuz yüz seksenlerde inşa edildi. Çok da işe yaradı. İki tarafın da işine yaradı. Bunu söylememiz gerekir. Yani biz devamlı meseleye bazen İran ne kazanıyor falan diye bakıyoruz haliyle buradan. Ama Suriye çok şeyler kazandı. Yani İran Suriye ekonomisini ciddi anlamda sübvanse ettiği dönemler oldu. Enerji de sübvanse etti. Doğrudan nakdi yardımlarla sübvanse ettiği dönemler oldu. bin dokuz yüz doksanlar nispeten yumuşadı. Yumuşama yani Suriye'nin diğer Arap komşularıyla olan ilişkileri yumuşadı. Malum Taif Anlaşmalarını Suriye katıldı. Bu İran'da bir rahatsızlık yarattı. Diğer taraftan bin dokuz yüz doksan yılında Suriye Mısır'la olan ilişkileri tekrar başlattı. Diplomatik ilişkileri ve Saddam'ın Kuveyt'i işgal etmesiyle beraber bin dokuz yüz doksan Ağustos'unda bu defa bazı Arap rejimleri ya bir saniye bu Suriye Saddam karşıtlığında çok da haksız değilmiş galiba. Bak bu adam bir Arap devletini işgal etti falan gibi bir manada iade itibar da kazanmış oldu. Bu biraz Suriye'yi Arap dünyası içinde kısmi olarak da olsa rehabilite etti. Ama İran buna rağmen ilişkilerini Suriye'yle sıkı tutmaya çalıştı. Ve zaten on bir Eylül'den sonra yani A B D baskısının iki ülkeyi de eşit derecede karşısına alması ve işte işgal ettik edeceğiz, bugün değil yarın geliriz falan gibi bir baskı oluşturmasıyla beraber dolayısıyla bu yüzyılın içinde ilişkiler stratejik bir mahiyet kesbetmeye devam etti. Galiba bin, iki bin on bir Mart'ından sonra olanlar izahtan vareste.
Evet.
Çünkü Suriye rejimi hayat memat noktasına düşünce ha bugün düştü yarın düşecek derken ilk İran yardıma geldi. iki bin on beş yılında da Rusya'nın sürece dahil olmasını İranlar defaatle vurguladığı üzere yine sağlayan aktörlerin başında da İran yer aldı.
Evet hocam, şimdi çok önemli bir tarihi arka plan çizdiniz. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının Orta Doğu'nun nefes almadığı bir dönem olduğundan bahsettiniz ki sadece Suriye-İran ekseninde değil, bölge ülkeleri açısından da benim dikkatimi çeken nokta Suriye'nin bir müttefik arayışı içerisinde olması ve buna en, e, net bir şekilde İran'ın cevap vermiş olması. Ortak paydalar anti-Siyonizm ve anti-emperyalizm her ne kadar başka dinamiklerde olmuş olsa da iki bin on bir sonrası, e, sizin de bahsettiğiniz üzere aslında çok da izaha muhtaç değil bildiğimiz durum üzere. E, ancak İran için Suriye çok önemliydi.
Ve, e, Esad'ın devrilmemesi stratejik açıdan İran'ı çok fazla, e, ilgilendiriyordu. Çünkü herhalde şöyle bir zihniyet vardı hocam. Suriye'de yaşanılacak herhangi bir çatışma veya savaş, savaşı, e, İran topraklarına sıçratmak demektir, taşımak demektir. Gerçi yedi Ekim sonrası süreç biraz daha farklılaştı ama iki bin on birden bugüne kadar halk ayaklanmalarıyla birlikte İran'ın belki de artan bir rolü oldu Suriye ekseninde ve Orta Doğu'da. Ancak sekiz Aralık'ta bu düzen değişti diyebiliriz, e, en basit tabiriyle. Ben şu, şunu sormak istiyorum hocam. İran Suriye'yi kaybetti mi veya nasıl bir strateji uygulamak istiyor şu anda? E, vazgeçtiğini söyleyemeyiz herhalde. Bekle gör politikası mı uygulamaya çalışıyor yoksa saldırgan söylemlerine devam ettiğini görüyoruz zaman zaman. Özellikle bu altı yedi Mart'taki Suriye'deki ufak çaplı kalkışmada İran'ın rolünden çok fazla bahsedildi. Her ne kadar İran yalanlamış olsa da. Aralık'tan bugüne kadar geldiğimizde İran Suriye'ye karşı nasıl bir pozisyonda ve nasıl bir tutum takınıyor hocam?
Tuba Hocam, buraya geçmeden çok önemli bir noktaya temas ettiniz Aralık öncesi. Dolayısıyla o Arap Baharı e, süreci, Suriye'deki iç çatışma sürecine ilişkin onu çok kısa açayım müsaadenizle. İran zaten bunu deklare etti. Dedi ki biz Halep'te savaşmazsak, Şam'da savaşmazsak, işte Irak'ın Irak topraklarına savaşmazsak Isfahan'da savaşırız, Tahran'da savaşırız diye. Dolayısıyla İran'ın zaten Beşar Esed'i, Suriye'deki iç savaşı kendi varlığı için, bölgesel konumu için ve milli güvenliği için kaçınılmaz bir şey olarak gördü. Hatta araçsallaştırdı. Bizzat İranlılar tarafından söylendi. Çünkü kamuoyunda şöyle bir rahatsızlık vardı. Biz bu adamları niye finanse ediyoruz? Hatta hatırlayalım iki bin on yedi on dokuz falan efendime söyleyeyim protestolarında devamlı buna referans vardı. Yani Suriye'ye bakmayın, işte Lübnan'ı boş verin, bizim derdimize bakın falan gibi, işte ne Gazze ne Lübnan canım fedai İran şeklinde.
Evet.
Yetkililer de bunu söylüyorlardı. Bakın yani DAEŞ var, IŞİD var. Bunlar her şeyden önce bize düşman. A B D zaten bize düşman. Biz eğer bu savaşı sınır ötesinde yapmazsak burada yapacağız falan diyordu. Şimdi bu deklare edilmiş bir stratejiydi. Bunu söylemek lazım. Şimdi sekiz Aralık'tan sonra İran Suriye'yi kaybetti mi? Kesin olarak kaybetti. Hangi anlamda kaybetti ama? İran Suriye'ye o kadar maksimalist emellerle girdi ki zaten bunu koruması ve muhafaza etmesi mümkün değildi. Bence anormal olan İran'ın bu derece Suriye'yi ele geçirmiş olmasıydı tabiri caizse. Bu olacak iş değildi. Hatta bizzat Suriye'de de rahatsızlık yaratmaya başlamıştı bu. Hatırlayalım, Suriyelilerin enteresan tecrübeleri var. Birleşik Arap Cumhuriyeti tecrübesini falan hatırlıyorsun. Cemal Abdülnasır'dan rahatsız olmuş adamlar bunlar. Ya bir saniye, Araplık, birlik, birleşelim ama sen bize patronluk yapıyorsun. Bu patronaja döndü diye. Şimdi İran'ın durumu buraya dönmüştü. Kasım Süleymani'nin pozisyonu buraya dönmüştü. Zaten ben Kasım Süleymani öldürüldüğünde söylemiştim. Kasım Süleymani vitrin ömrü doldu diye.
Çünkü artık bu ilişki kaldırılamıyordu. Kasım Süleyman çok üstenci, tamam samimi görüntüler veriyordu, göz mesafesinde ilişki kurdu, öyle bir tarzı vardı ama kendi dizaynını dayatıyordu Kasım Süleymani. Yani bunu unutmamak lazım ve nitekim İranlılar sekiz Aralık'tan sonra peş peşe yaptıkları açıklamalarda şunu görüyoruz ki bir noktada Esed de bezmiş ve İran'dan gelen tırnak içinde talimatları pek uygulamamış. O da anlaşılıyor. Demek ki orada ilişkilerde bir güven sarsılması olmuş. Bunu söylemek lazım. Bu manada diyelim ki mevcut Suriye hükümeti Ahmet Şara, hani İranlılar dün e, yazıyor diye Keyhan gazetesi, bunun işi bittikten sonra, bunun görevi dolduktan sonra Şara'nın ölmesi, öldürülmesi çok muhtemel olabilir. Bu siyasi tarih, siyasi krizlerle, politik suikastlarla dolu. Tabii ki öyle bir şeyin olmamasını temenni ederiz. Farz edelim ki İranlı'nın hayal ettiği şey oldu. Yine bir daha İran Suriye'yi kazanamayacak. Bu çok kesin ve zaten İran'ın hala üzerinden atamadığı agresifliğin üst üste Türkiye'de hedef alacak şekilde yaptıkları açıklamaların temeli de bu. Çünkü onlar da biliyorlar ki haddinden fazla bir nüfus sahibi olmuşlardı. Her yönüyle nüfus sahibi olmuşlardı. Bunu tekrar tesis etmeleri artık mümkün görünmüyor.
Şimdi bu durum biraz daha kritik aslında hocam. Çünkü İran Suriye ile ilgili sizin de bahsettiğiniz üzere böyle temelleri biraz daha sağlam, zaman zaman belki bu temeller kaysa da sarsılsa da sağlam bir ilişkisi vardı ve kendi bölgesel meşruiyetini veya bölgesel gücünü de Suriye üzerinden çok güzel bir şekilde aslında empoze etmeye başlamıştı. sekiz Aralık sürecinden sonra Suriye'deki bu iç karışıklıklar da henüz oturmamış devlet yapısından kaynaklanan iç karışıklıklar da belki biraz daha İran'ın elini güçlendirir mi diye bazı sorular geliyor, bazı yorumlar ortaya atılıyor ama çok netsiniz bu konuda anladığımız kadarıyla. Suriye'nin yeniden tekrar kazanılması İran tarafından kısa vadede artık çok mümkün değil anladığımız kadarıyla. Çünkü herhangi bir
Herhangi bir vadede mümkün bulmuyorum. Yani, e, onu söyleyeyim. Şunu kastetmiyorum. İran bir şekilde Suriye'de belirli alanlarda nüfus sahibi olmaya çalışabilir. Daha önce İran'ın o maksimalist, hani biz de İran aklımıza geliyordu değil mi? Her türlü gelişmeni hatırlayalım. İşte biz Y P G P D'nin arkasında bile bir yönüyle İran'ın olduğunu biliyorduk.
Bu detaya girmeniz çok güzel oldu hocam. Çünkü İran burada başka dinamikleri kullanmak istemesi de söz konusu. Belki bunlar konuşuldu ama Türkiye bağlamında veya Suriye bağlamında hassas dinamiklerden bir tanesidir Y P G ile olan ilişkiler ki İran bunu daha önce de yaptı zannedersem. Yani İran Gate skandalı mıydı? Çok hatırlayamıyorum ancak.
Tabii tabii şey, Nikaragua'daki kontrgerilleler konusunda A B D ile ve biliyorsunuz bunun karşılığında İsrail'den silah aldı İran e, Saddam'a karşı.
Evet. Evet, evet. Hı.
Dolayısıyla hoş bunlar yapılabiliyor. Bakın ayrıca onu söyleyeyim. Çok hasım devletler birbirlerine böyle e, bu tür kurlar, bu tür jestler ya da işte bir takım menfaat çakışmaları olabiliyor İran.
Buyurun.
Ama tek sorun şu: İran ideolojisi bu tarz adımları ve bu tarz ilişkileri kategorik olarak reddetmesine rağmen söylemde, eylemde bunlar oluyor, olabilir. Buna çok itirazım yok. Nitekim o e, İran Gate skandalı da zaten Reagan yönetiminin baş, bayağı bir başına artmıştı. Şimdi burada bence temel mesele şu Tuğba Hocam. Şimdi e, İran'ın manzaradan memnun Diyor ki bu bunlar terörist Suriye hükümeti için.
Evet.
Bunlar Selefi, bunlar terörist. En iyi ihtimalle diyorlar seküler diktatörye gitti, Selefi diktatörye geldi. Ve işte Hamenei basbayağı açıktan karşı devrim çağrısı yaptı. Suriyeli gençler dedi, kaderlerini tekrar ellerine alacaklar dedi. Hiçbir güvenecek bir şeyleri kalmadı dedi. Sokaklar, üniversiteler, şunlar bunlar falan. Nasıl ki dedi zamanında bizim dedi şehit komutanımız dedi e, Kasım Süleymani için Irak'taki gençlerin A B D'ye karşı bunu yapmasını sağladıysa aynısını onlar da yapacak falan. Üst üste böyle açıklamalar geldi. Ve ama İran şunu çok iyi biliyor ki e, borun pazarı geçti. Yani İran ancak bu saatten sonra şu olabilir. İran'ı ben hep iki yönüyle bu bağlamda analiz etmek gerektiğini düşünürüm. İran'ın oyun kurduğu alanlar vardır Tuğba Hocam. Bir de oyun bozmaya çalıştığı alanlar vardır. Mesela Yemen'de İran oyun bozmaya çalışan taraflardan biriydi. Lübnan'da oyun bozmaya çalışan taraflardan biriydi. Hizbullah'ın güçlenmesiyle beraber biraz daha malum seksenli seksenlerin başında oyun bozmaya çalışırken sonra Hizbullah oyun kurucu bir şeye dönüştü. Şimdi Suriye'de İran oyun kuran taraftı. Yani hakimdi. Türkiye'ye karşı bu kozu kullanıyordu. Türkiye ya bir saniye Halep'i bu kadar vurmayın insanlar ölür falan derken İran yok biz vururuz falan diyordu, vuruyordu. Türkiye hatırlayalım Astana zirvesini Tahran'daki Sayın Cumhurbaşkanımız demişti ki ya yapmayın şu İdlib'de bir ateşkes sağlayalım o kadar insan var, İran yok canım ne gerek var vururuz falan diyordu. Çünkü güçlü olduğunu düşünüyordu. O şimdi geçti artık İran Suriye'de oyun kurucu olacak düzeyde güçlü değil ama oyun bozma potansiyeli İran'ın her zaman var. Yani bunu biz Lazkiye'de de gördük. Bence S D G olarak adlandırılan unsurlar konusunda da görüyoruz. Dolayısıyla birçok açıdan buna tanıklık edebiliriz. Ben oyun bozucu olarak belirli nüfuz alanları İran'ı elde edebileceğini evet bunu kabul ediyorum. Ama eskisi gibi Suriye üzerinde muazzam maksimal bir nüfuz anlamında tekrar İran'ın oraya ulaşabileceği kanaatinde değilim.
Evet, oyun bozma kısmı da çok önemliydi hocam. Şimdi Suriye'den benim için özel olan alana geçmemizi rica ediyorum. İran'ın siyasi ve lojistik olarak kaybettiği alanlardan bir tanesi Lübnan. Bu noktada tabii Hizbullah meselesi gündeme geliyor. Hizbullah siyasi olarak şu an meşruiyetini korumaya çalışıyor. Belki de askeri olarak tamamen savunma pozisyonuna geçmiş durumunda. Ancak bu dönemeçte İran'ın karşısında çok sert bir Lübnan hükümeti var. Her ne kadar iç dinamiklerin dengesini sağlama hususunda biraz daha şu an yalpalıyor Lübnan hükümeti ama Joseph Aoun'un ve Nevaf Selam'ın İran tutumu belli. Ancak İran Lübnan'ı da mı kaybetti hocam? Belki bu soruyla devam edebiliriz.
Şimdi burada en doğru olan rolleri değişmemiz olur. Ben aslında sorayım, siz cevaplarsınız normalde.
Estağfurullah.
Çünkü ben sizin sahaya ne kadar vakıf olduğunuzu yakinen biliyorum. Hocam şöyle, buna bir de şunu da dahil edebiliriz bence. Şimdi zaten haliyle sivil hükümetin, Lübnan hükümetinin İran'dan rahatsız olması için uzunca bir liste sebep çıkabilir. Yani çok ciddi problemler var yani Lübnan'da ve bunun içinde İran, hatta hatırlayalım bu ateşkes meselesi, Litani meselesinde İranlı yetkililer ya müzakere edebiliriz falan deyince Lübnan Başbakanı bir saniye ya neyi müzakere ediyorsunuz? Yani bizim topraklarımız bizim egemenliğimiz falan demişti. Dolayısıyla İran'ın Lübnan üzerinde de Ve haddinden fazla büyük bir nüfus iddiası var. Bunu gördük. Şimdi bu da kaybedildi mi? Benim gözlemlediğim kadarıyla çok ciddi anlamda sarsıldı. Hizbullah orada olduğu sürece bunun kaybedildiğini söylemek mümkün değil. E siz çok daha iyi biliyorsunuz çünkü Hizbullah odadaki fil Lübnan'da.
Evet, doğru.
E, ama diğer taraftan çok ciddi bir güven kaybı oldu. Şu nedenle bunu tam altını dolduramayabilirim ama benim gördüğüm, ve bu biraz izlenim e, Tuğba Hocam, şimdi Hizbullah tarafından baktığımızda da bu ilişkinin böyle sürdürülebilir görünmediğini düşünüyorum ben. Yani Hizbullah'ta hiçbir şey olmamış, biz bedeller ödememişiz, bu ilişkiden dolayı bir sürü problem yaşamamışız, İran'la nasıl idiysek öyle devam edelim demiyor benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi e, Hizbullah'ın ne kadar esnek bir yapı olduğunu en iyi siz biliyorsunuz. Bölgeyi takip eden insanlar olarak. Hizbullah'ın düşünülenin aksine Avrupa devletleriyle Fransa başta gelmek üzere çok kompleks ilişkileri var. Hizbullah manevra yapmayı bilen bir örgüt. Hasan Nasrallah bunu çok iyi yapıyordu. Gerçekten bir siyasetçi gibi davranıyordu.
Evet, yeni politik tecrübeye sahip olmuştu. Tam aslında zirvesine geldiğinde öldürüldü diyebiliriz.
Yani bence tam da bu nedenle öldürüldü bana kalırsa.
Doğru.
E, dolayısıyla hani Hizbullah da bu durumu bence mütalaa edecektir. İran'ın Hizbullah'a ne kadar büyük yardımlar yaptığını söylemeye gerek yok. Yani İran olmadan Hizbullah bugünkü Hizbullah olmazdı. Ama İran'ın bunun üzerinden ne büyük faydalar devşirdiğini de herkes biliyor. Yani şöyle bir şey yok. Ben sana hayırseverlik yaptım. Bunu tamamen digergam duygularla yaptım. Öyle bir şey yok. Bu bir alışveriş.
Hizbullah'ın Suriye Savaşı'na dahil olması da bunlardan.
Kesinlikle. Kesinlikle bu böyleydi ve diğer tarafta İran'ın her zaman elinde bir kozdu. Bakın işte benim burada müttefiklerim var. Bakın işte direniş ekseni falan diye. Bunu İran dış politikasının ve güvenlik politikasının önemli ögelerinden biri olarak kullandı. Yani İranlar şu edebiyatı yapmamalılar. Ya biz Hizbullah'a hep yardım ettik, kardeşlik, öyle bir şey yok. Yardım ettiniz ve bunun neticesinde çok büyük menfaatler elde ettiniz. E, ama ben bunun da açıkçası tamamen ortadan kaybolacak e, bir şey olduğunu düşünmesem de Suriye'dekinden farklı olarak dönüşmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum ve Trump'ın özellikle şu konuda çok ciddi olduğunu görüyorum. Bu öteden beri tartışılan bir şey. Bu bölgesel politikalarını bu şekilde sürdürmene izin vermem. Trump bunu çok net söylüyor. Bu iş böyle olmaz diyor. Bakın Türkiye de bunu söylüyor. Türkiye Hizbullah'la karşı karşıya geldi. Hatırlayalım. Yani Türkiye Hizbullah'la Suriye sahasında ne alakası var? Karşı karşıya geldi. E diğer taraftan Türkiye Hizbullah'a kategorik olarak karşı olan bir ülke değil. Yani Hizbullah ortadan kalksın terör örgütü falan diyen bir ülke değil.
Doğru.
Ama İran'la olan ilişkileri çok kompleks hale getiriyor. E, dolayısıyla yani bu ilişkilerin bence dönüşmesi gerekiyor ve dönüşeceği kanaatindeyim. Değilse İran-Hizbullah ilişkileri ve İran'ın Lübnan üzerindeki nüfuzu Suriye'den farklı olarak tamamen ortadan kalkacak bir şey gibi görünmüyor şahsen bana.
Evet, Lübnan ve Suriye arasındaki ayrımı da bu şekilde yapmış olduğunuz için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Çünkü Suriye'deki yaşanan her gelişme muhakkak Lübnan'a da etki ediyor ki söz konusu İran'sa eğer. Ancak Lübnan'ın iç dinamikleri ve Hizbullah'ın pozisyonu, bunu daha önce de konuşmuştuk sizinle Çalıştay'da. Hizbullah'ın pozisyonu belki de burada önemli. Daha da dikkatle incelenmesi gereken bir pozisyon. Hizbullah'ın tamamen bitmiş olmasını Şii toplum açısından baktığımızda çok da mümkün görmüyoruz.
Ben dediğim gibi İran meselesinde, İran gündeminde, siyasetinde Lübnan neye karşılık geliyoru çok merak ediyorum. Kendi adıma çok da güzel bir cevap aldım. Çok teşekkür ediyorum Serhan Hocam. Çok verimli ve çok güzel bir sohbet oldu. Belki İran'ı farklı perspektiflerden başka yayınlarda tekrar konuşuruz. Ee, ama benim için ve dinleyicilerimiz için de çok çok önemli bir yayın oldu. Katıldığınız için tekrar çok teşekkür ederim hocam.
Hocam ben teşekkür ederim davet için. Yani benim için de çok keyifli oldu. İnşallah faydaya da e, vesile olur, faydalı olur inşallah. Ne zaman davet edersiniz memnuniyetle her zaman buradayım.
Muhakkak muhakkak çok faydalı oldu. Tekrar çok sağ olun hocam. T A Podcast'ten bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.